Antik Pers İmparatorluğu döneminde geçen Ester'in hikayesi, sıradan bir genç kadının halkını kurtarmak için gösterdiği olağanüstü cesareti ve inancını anlatır. Ester, Yahudi bir yetim olarak amcası Mordekay tarafından büyütülür. Güzelliğiyle sarayın dikkatini çeker ve Kral Ahasuerus tarafından kraliçe seçilir. Ancak kral, Ester'in Yahudi olduğunu bilmemektedir. Bu sırada kralın başdanışmanı Haman, Yahudi halkını yok etmeyi planlar ve kraldan bu konuda izin alır. Mordekay, Ester'e kimliğini açıklayarak halkını kurtarması için yalvarır. Ester, kralın izni olmadan huzura çıkmanın ölümle cezalandırıldığını bilmesine rağmen halkının kaderi için büyük bir cesaret gösterir. 3 gün oruç tutar ve Tanrı'dan yardım diler. Sonunda hayatını riske atarak kralın karşısına çıkar ve Haman'ın hain planını ifşa eder. Kral, Ester'in cesaretine ve doğruluğuna güvenerek Yahudi halkının kurtulmasına izin verir. Bu hikaye, korkularımızı yenmenin, inançla hareket etmenin ve zor zamanlarda doğru olanı yapmanın ne kadar güçlü bir etki yaratabileceğini gösterir. Ester'in cesareti her dönemde insanlara umut ve ilham vermeye devam eder.